Sermaye defol! Bu memleket bizim!
Sermaye defol! Bu memleket bizim!
Sermaye
Diren, isyan et, özgürleş!
Diren, isyan et, özgürleş! Diren, isyan et, özgürleş!
Sermaye defol! Bu mahalle bizim!
Sermaye defol! Bu mahalle bizim!
Sermaye defol! Bu mahalle bizim! Me rihna nihna hon!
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 Biz burada çocuklarımıza miras için bu toprakları bırakmak istiyoruz. Kamulaşmasını istemiyoruz. Ve bütün kamulaşmalara hayır diyoruz. Köylüler olarak, karşı komşu köyler olarak hepiniz hoş geldiniz. Hepinize teşekkür ederiz destekleriniz için. Buradayız, burada kalacağız. Ve sonuna kadar mücadelemizi edeceğiz. Burada olan olmayan herkes bunu bilsin ki bugün benim yerim gidecek, benimki gitmiyor demesin. Hep beraber hepsi gidecek. Ya hepsi ya da hiçbiri. Buradayız, burada kalacağız. Teşekkür ederim.
Sevgili dostlar, kardeşler, haftalardır, haftalardır köyümüze, topraklarımıza, zeytinliklerimize, evlerimize el koymak isteyenlere karşı bir araya geliyor, toplantılar yapıyor, kapı kapı çalışma yürütüyoruz. Ve şimdi maalesef öğrendik ki dün itibariyle Dikmece Köyü'nün büyük bir kısmının tapularına şerh koyulmuş durumda.
Önce Gülderen'de başladılar. Sonra Orhanlı Köyü, Toygarlı, sonra Alazi, şimdi Dikmece, Karaali, Serinyol'a kadar gideceğini açıkladılar. Onlar toprağımıza göz koymuşlar. Zeytin ağaçlarımıza göz koymuşlar. Evlerimize, tarlalarımıza, ekmeğimize, aşımıza göz koymuşlar. Yaralı bir şekilde çıkanlara su yetiştirmeye çalışırken onlar buraya gelmedi diyorduk ya. Hani niye çadır getirmediler, niye gelmedi dedik ya. Hepiniz devlet nerede diye bağırdınız ya. Meğer onlar oturmuşlar, depremi Allah'ın lütfu olarak görüp bütün buraları nasıl kamulaştırabiliriz diye hesap yapmışlar. Bunu nereden mi biliyoruz? Bunu şuradan biliyoruz. Depremin üzerinden henüz bir ay bile geçmemişken ihaleye verdikleri GYODER ve Bünyamin Derman mimarlık şirketleri burada yaklaşık 140 bin konutu bütün tasarım, peyzaj, plan projelerini tamamladıklarını açıkladılar. Biz şimdi soruyoruz. Daha siz buraya gelmemişken, daha biz enkazın altındakileri çıkartırken hangi ara bunu yaptınız? Biz yaralılarımızla, ölülerimizle uğraşırken, henüz yasımızı bile tutamamışken, sokakta kalanlara fellik fellik biz çadır ararken, su ararken siz bu rantın, bu TOKİ'nin, bu inşaatların hesabını mı yapıyordunuz?
وجدادنا كانوا راضيين، وهالرزق جاء من جدادنا إلنا، ومننا بده يروح لأولادنا. وبيز bize yetiyoruz. Bize komşu gerek yok, lazım değil. Biz bize yetiyoruz. Bu toprakları bize bıraksınlar. Biz toprağımızı bırakmıyoruz ve hiçbir yere gitmek istemiyoruz. Evet, evlerimiz yıkıldı. Çulsuz kaldık. Gerçekten yalnız kaldık. Ama topraklarımızı vermeye hiç razı değiliz.